Yökko Motovlog adıyla gelen herkese varyatör bakımı. Şaka değil bak, gerçekten ücretsiz yapıyor. Olsun lan 15.
Olsun lan.
Olsun lan 15 olsun, tamam. <laughs> %15 indirimi anlaştık. Evet dostlar, Yökko Motovlog'a hoş geldiniz. Darlandım. Ne yapıyoruz biliyor musun? Evet, 2 Aralık'ta mıyız? 2 Aralık'tayız aynen. 2 Aralık sabahından herkese selamlar. Çok tuhaf bir hava var. Soğuk mu sıcak mı anlamadım. Ne yapacağımı şaşırdım. Giyeyim mi çıkarayım mı montu? Çok kararsız kaldım. Allah. Bizim bir arkadaş motorcu dükkanı açmış. Ve işini gerçekten severek yapan. Abla sen ne yapıyorsun kurban olayım. Beni ezecek. İşini gerçekten severek yapan bir arkadaş var. Onun yanına gidiyorum. Dükkan yeni açılmış. Bir hayırlı olsuna gidelim. Hayırlı olsuna gitmişken de aklımda çılgın bir proje vardı. Onu yapmak istiyorum. Onun için ikna etme çabası var. Hadi dükkana gidelim. Sonra kalanını konuşuruz. Hadi bakalım dostlar gidelim. Sakin gel. Hoppa hayran, hoppa hayran. Esenyurt'un güzeli.
Yavaş yavaş abi hayran ara sokaktasın.
Ha, makinemiz X-Max zaten. Bakalım ön taraftan ses geliyor. Bir ara benimkine de bakar ya. Bu arada işçiliğini bayağı beğendiğim bir arkadaşımdır. Ha, bak burası onun. Aa, onun motoru zaten. Kaya burada mı? Kaya! Adam burada yakaladık. Dur lan. <laughs> Adam burada yakaladım lan. Laps diye durdum. Ben o dükkana gireceğim. Laps. Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Ben bu adamı bugün ikna edeceğim. Ha. Yok, bir plan var aklımda da onu yapacağım. Olabilir. Afiyet olsun. Olmasın. Şimdi olmasın. 5 dakika sonra olsun. Kayıttayım şu an <laughs> ondan. Selamünaleyküm. Abi usta bak bu ustaymış. Öyle diyorlar.
Yazamaz mı?
Yazar yazar.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleyküm
Selamünaleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
selam, şoka girdi. <laughs> O kadar fokuslanmış ki. Bak düşün, adamlar kendi dükkanlarında Porsche yapıyorlar.
Sen müsait olunca bir sorsan olur mu?
Anladın mı durumu? Allah aşkına şekle şemale bak. O bir tane hayvan var ya.
Çay var çay.
Böyle <laughs> o elleri kaldırarak oynayan bir hayvan var ya.
He.
Aklıma onu getirdik, konuşma tarzı.
Nereden geliyorsun?
Kanka evden geliyorum.
Niye gelmedin sen kanka dün?
Ay, telefonu daha yeni yapabildim kanka.
Dün seni çok bekledim.
Biliyorum kanka.
Akşam oldu yoksun. Sabah oldu yoksun. Serkan abiler geldi öyle hatırlattılar. Nerede bu çocuk dediler. Hiç gelmiyor.
Aha yandık.
He.
Serkan abi fırça çakacak.
İçeride oturuyorlar. Ben de onları bıraktım geldim.
Orada mı şu an?
He.
Hadi bir gidelim. Seninle bir konuşmam gereken bir şeyler var.
Çay içelim gideriz.
Kandırabilecek miyim sence?
Onu herkes kandırıyor ya. Senin Bir şey yok.
Yapma be. <laughs> Kanka.
Ya boyu yetişmiyor. Baksana
Boyu kaç bu adamın?
Ayaklarım yere değmiyor.
Motorun 3 katı.
Boyu 1.35.
<laughs> Onun bir o kadar da yerin altında var ama.
Şimdi bu kadar da yerin altında var oğlum.
Oo, sese bak sese. Aslanım benim.
Sen adamın gözlerine bakmadın hiç herhalde.
Baktım baktım.
Gözlerine dikkat et. Atatürk gibi görürsün.
Ateş ediyor. Hoppa. Normalde pek kaldırımdan gitmek huyumuz değil. Usta! Usta bize ne oldu usta? Şuradan sağ sinyalimizi verdik. Hayda.
Abi geldiler abi.
Ben içeri mi gireyim? Tamam.
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Şu video çekiyoruz ya. Sorun olur mu seni paylaşsam? Tamam. Alıyorum içeriye. O ne ya? Polis abilerimiz. Abi vallahi bir şey yapmadım ben. Pelet soba yakıyorlar. Evet. Motorumuzu kapatalım. Evet arkadaşlar. Bu ne? Bir hastamız var. Aa, bu bizim arkadaşın değil mi ya? Doğru doğru. Evet işte burada buraya bir lift gelecek şimdi. Onu bekliyoruz. Her şeyimiz hazır. Ustamız çok sağlam. Ha, burası hem motopark hem oto yıkama, gördüğünüz gibi aletlerini aldı. Buraya koyacak. Siz burada rahat rahat otururken, tabii bunlar temizlenecek şu anda yeni açıldığı için. Evet. Ben de geleceğim ha.
Nereye?
Kampa.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın?
Kampa. Gelirim abi, X-Max'in boşuna mı aldım ben?
Yalnız biz 3 saat yol gidiyoruz ha.
Fark etmez abi.
Demek ki bu videodaki
Hiç fark etmez.
Çok yakışıklı görünüyorsun abi. Çok da yakışıklı görünüyorsun. Aman abi aman, tamam. <laughs> Dayak yiyorduk.
Sen bize var ya habersiz çeksen çok komedi çıkar bize.
Öyle mi? Vay canına. Ne diyor bu?
Galatasaray sembolü. Fenerlisin değil mi sen? <laughs> Tamam tamam, şaka yaptım. <laughs> Yok, yapmayacağım. Yapmayacağım.
Ceza yazacağız sana.
<laughs> Ben buraya pazarlığa gelmiştim. Duruma bak. Gördük ki bizim ön bagımızda kaydırıcımız kırılmış. Bu arkadaş meftah olmuş.
Şu zaten yan sanayiydi. Daha kaliteli bir yan sanayi taktım. Mecburen param olmadığı için. Paramız olmadığı için biz böyle şeyler yapıyoruz. Şu arkadaş orijinal ama bunu da değiştireceğim. Çünkü çok izi var. Rahatsız etti beni. Burada çok titriyordu makine. Çok fazla titriyordu. Malzemelerim geldi. Nerede benim cıncık gibi malzemem? Ha, ustam buradaymış.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Ustam burada getirdi. Ne diyorsun usta, sence yan sanayide olsa güzel midir? Param buna yettiği için.
Deneyeceğiz. Önce bir kontrol edelim.
Tamam.
Çinliler düzgün yapmış mı malı?
Tamamdır. Sen bana genelde yan sanayi takma diye söylüyordun ama param olmadığı için hani.
Yapacak bir şey yok. Mecburen.
Peki bunu yaparsak ne farkı var?
Yani ömrü biraz daha kısa olur.
Ömrü kısa.
Sanayide böyle bir avantajım var. Ucuz. Ucuz ama bu şans işi. Bazen bakarsın çabuk bozulur. 1000 kilometre gidersin. Gider. Bazılarına bak. Bazıları da 10.000 gider.
10.000.
Yani hiç belli olmuyor bu işler.
Burada çay servisimiz de var. Ha, bu arada yıkama falan gelecek değil mi?
Kim?
Yıkama da gelecek.
Yıkama da geldi içeride makine. Makine geldi.
O da gelsin. Sen <clears throat> başka bir dükkanın vardı. Bıraktın buraya kendine dükkan açtın. Doğru mu?
Aynen.
Ya şey yapsak ya, bu açılış özel
İndirim mi?
indirim olabilir. Ne bileyim, belki bizim kanal takipçilerine uygun bir şey yapabiliriz.
Yaparız.
Ne yapalım?
Yaparız kardeşim.
Ne yapalım? Ne var aklında?
Ne istersin?
Ben bu pazarlığı yapacağım seninle, belli çünkü. Ben ne istiyorum? Ücretsiz bakım kontrolü. Uygun mu?
Olur.
Gelen herkese ücretsiz bakım kontrolü yapacaksın. Bu herkese.
Tamam. Sıkıntı yok, yaparız.
Yeter mi? Yeter mi?
Sana yetmez.
Bana yetmeyecek biliyorsun. Ben hazırım sana. Ben bir de şey istiyorum kanka.
Ne istiyorsun?
Ustam benim, Kaya ustam. Yökko Motovlog adıyla gelen herkese varyatör bakımı.
Varyatör bakımı.
Hı hı. Hatta ilk 5 kişiye.
İlk 5 kişiye.
Evet.
Tamam ulan, seni mi kıralım?
Tamam. Yani varyatörü böyle zımparalanıp temizlenecekse sağlam bir bakım yaparım diyorsun.
Gelsin. Bakımını yaparız. Yaparız, sıkıntı yok.
Tamam. İlk 5 kişiye böyle yapıyorsun. O zaman şöyle de bir şey yapalım. 2026 ayı yılı boyunca yeni yıla gireceğiz.
Hı. Fazla zorlama oğlum.
Kanka bir tane daha isterim. Bu ilk 5 bakım geçtikten sonra ki çabuk bitecek.
Evet.
Gelen herkese %10 indirim adımızla.
Olur.
Olur mu?
Yaparız.
Yaparız. Tamam. İşçili.
Yökko Motovlog.
Evet. Ya bunu söyleyecekler.
Değil mi?
Evet. Yani gelenlerle de video paylaşırsın, resim atarsın.
Tamamdır.
Zaten ben elimden geldiği kadar senin yanındayım.
Her zaman bekleriz kardeşim.
Tamamdır. Şimdi şu işlemleri bitirelim.
Malzememiz çok güzel abi.
Malzeme.
Malzeme çiğ köfte gibi aynı.
<laughs> Bak bak.
Ana bak bak bak.
Arkadaşlar bu sponsor benim değil sizin, ben parasıyla yaptırıyorum, bilginiz olsun. Bak adam parça alıp direkt takmadı, kontrol ediyor neyi var neyi yok diye.
Yani Çinlilerin işi belli olmuyor kardeşim.
Öyle düşün. <laughs>
Çamaki yumukan şey derken bir bakmışsın bisikletin bir tanesi içinden düşmüş.
Tamam ki. Polis abi geçebilir miyim? Niye izin vermiyorsun ya? Emniyet motor dedik de bu kadar da değil.
Zeki Müren de bizi görebilecek mi?
Çay söyleyeyim abi. Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri.
Amin. Evet arkadaşlar, Moto Emniyet. Biz buradayız. Benim motorun bakımları bitti. Parası neyse verdik, yaptırdık. Sizler için de nerede olduğunu, buranın nerede olduğunu göstereceğim. Makine tertemiz akıyor, bilginiz olsun. Burası navigasyona giriyorsun kardeşim. Tamam mı? Bak ücretsiz varyatör bakımı ve temizliği istiyorsan ilk 5 kişiye bütün arkadaşlarına gönder bu videoyu ki onlar da bilgilensin. Şaka değil bak, gerçekten ücretsiz yapıyor. İlk 5 arkadaşımıza varyatör temizliği bakımı ücretsiz olarak yapılacaktır. <sighs> Yökko Motovlog'u takip ediyorsun ve direkt adımı veriyorsun. 5'i geçtikten sonra da %10 indirimle yapacak. Burayı bulmak için navigasyona moto emniyet yazıyorsun kardeşim. Bak çıktı. Hop merhaba. Gördün mü? Direkt burası zaten görünüyor. Amasyalılar Caddesi, BİM. BİM'i hemen görüyorsun ve sağa dönüyorsun ya da aşağıdan geliyorsan sola dönüyorsun. Bu şekilde buraya ulaşabilirsin. Gerçekten ücretsiz yapacak.
Şaka değil, bedava bedava.
Şaka değil, gerçekten beleş. Yani şöyle söyleyeyim. Öğrenci olursun, motorun olur, kuryesindir, durumun yoktur. Sen ya da bir arkadaşın, abi gönder gelsin ya. İlk 5 kişiye bedava diyorum. Videoyu paylaş, paylaştığın kişi gelsin. Bu kadar basit.
Evet.
Ha, yetişemedim mi kardeşim? %10 indirimi var. Belki 15'e çıkartırız onu.
Çıkartabiliriz.
15 olsun mu?
Şimdilik olmasın.
Olsun lan 15.
Olsun lan.
Olsun lan 15 olsun, tamam.
<laughs>
<laughs> %15 indirimi anlaştık. Evet, Yökko Motovlog'u takip eden arkadaşlar videoyu paylaşın, gönderin. Burada da çıraklarımız çalışıyor. Tam kadro. Yarın da liftimiz geliyor.
Evet, yarın liftimiz hazır.
Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet kardeşim.
<laughs> Görüşürüz kanka.
Tekerine taş değmesin. Dikkat et.
Senin de görüşmek üzere. Oyna abi oyna. Bir Esenyurt'un güzel havasından herkese selam dostlar. Bugün geziyoruz. Wow. Evet, yayalar öncelik. Yayamıza yolu verdik. Abla başka yerde bak, kurban oldum. <clears throat> Şu abiye selam vereceğim. Bu abi kim bilmiyorum ama.
Abi selamun aleyküm. Öyle bir selam veresim geldi. Görüşürüz abi. <laughs> Ay adam elini burnuna sürmüştü. <laughs> Boş bulundum. Son saniye fark ettim. <laughs> Aa şu Apache kim bakalım. Dur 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 dur. Şşt lan Apache. Hani senin kaskın? Dur dur araya gireceğim. Dur araya gireceğim. Dur araya gireceğim. Dur bakayım. Hazır mısın? Sorgu sual geliyor. Nerede kaskın? Nerede ehliyetin?
Ben buraya kendim çaktım. Bak kendim buraya çaktım.
Kask nerede? Nerede eldiven? Ölsen ne olacak? Kapatmayacağım. Öğreteceğim. Hepinize öğreteceğim. Ya kasap taşıyor. Hadi bakalım. Esenyurt'ta millete sat. Ananı satayım. Makine yanlıyor lan. Korkutuyor beni bazen X-Max. Şu elimi yıkamam lazım ya. Çok kötü hissediyorum. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum.
Biri büyük biri küçük iki ekmek aldım.
Ne biçim ayak lan? <laughs> Çok güzel lan. Yemin ediyorum şu his var ya, dünyanın en güzel şeyi. Lay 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 lay. Hiç susmadan konuşabilir miyim acaba? Konuşamam tabii. Bir yerlerde kes kat konuşamadım. Of. Bir baksana. Bu kadar düşün. Lan bu
İşte bu.
derifli çocuğun adı neydi? He, Emir. Onun numarasını at bana. Var. Bu eli birine değdirmem lazım. Değdirdim mi lan ben birine? Yok, daha değdirmedim henüz. Bir çay içmeden kendime gelemeyeceğim. Gel gel gel, sen gel sen gel sen gel. Buyur, dönmüşsün, hareket etmişsin. Bu saatten sonra ben sana bir şey diyemem. Aksaray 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 Aksaray.
Aksaray, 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 Aksaray.
Teyzem geçeceğim mi? Geç buyur. Gel gel. Geç geç, rahat ol. Hah geçti. Kurban olurum. Kanka yavaş git. Kurban olayım, yavaş git. Çay içmeyeceğim lan bugün. Şşş. O ne öyle? İyi yavrum, sen ne yapıyorsun? Aklını alayım dedim.
Kalbimi al ya.
Al, o zaman gel bu elle gel. Tamam, videoda izlersin diye bu el tuttuğunu. <laughs> Paylaşacağım kanka. <laughs> Ohohoho, kötülük amına koyayım. <laughs> Şimdi bu eli ıslak mendille sileceğim. İyi. <laughs> Sen çok tatlısın. Abi ara gaz abi. Abi ara gaz. Çok tatlı çok. Anan çocuklar kolay gelsin. Ne iş yapıyorsunuz? Kale mi yapıyorsunuz? En büyük kale yapan kazansın. Tamam mı? Hadi görüşürüz. <laughs> <laughs> Belediye oraya kum dökmüş, çocuklar oyun oynuyor. <laughs> Gel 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 gel. Kolay gelsin. <laughs> Hadi burası tek yön. Bunlar karşıdan geliyor. Burası ne iş? Lan burası tek yön. Allah Allah. Bak tek yön diyor. Tek yön, tek yön, tek yön. Bak bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Sırayla geliyorlar. Arabanız mı var? Trafikten gidemiyorsunuz mu?
Bana ne amına koyayım? Ne demek bana ne amına koyayım?
<laughs> Allah razı olsun, polis abi bana eskortluk yapıyor. Güzel mi bu? 1,5 yağlı. Ananı satayım Nesquik. Danone deneyeceğim. Ne nereden takıldı muzlu puding süt aklıma ya. Ya seni deneyeceğim. Prenses miyim ben? Gel buraya. <laughs> Merhabalar, kolay gelsin. Şöyle buyurun. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Süt içeceğim, süt içeceğim. Süt. Aa, abla okumuyor. Sen ya ben deneyeceğim. Bozuk bu. Bu bozuk. Beni adamdan saymıyor. Ha, saydı tamam. Kolay gelsin. <laughs> Çocuksun dedi bana kapı. <laughs> Süt içiyorum oğlum, hayırdır lan. Çok çok saçma bir şey gördüm. Bir dakika. Abi davulu alayım mı? Bir saniye versene. Ne olur ver.
Sen onu şey yap. Bas.
Oha lan çok iyiymiş. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi nereye çıkıyoruz? Çıkartma nereye?
Şurada düğün salonu var ya oraya.
Kadıköy mü? Aldık ya abi 1453'te.
Geliyorum hadi.
Ben mi?
Ha gel hadi gel.
Yok be abi, çok geç kaldım ama bir kere de buna vurmak istiyorum. Nasıl vuruluyor buna?
Bunun köstü şeyleri ayrı ya.
Nasıl? Bu ne ya? Sünnet çocuğu şeyi gibi.
Zaten sünnet düğünü.
Çok ilginçmiş abi. <laughs> Sen çalsana, merak ettim. Nasıl bir şey?
Kös ya.
Açıldım konuşma yarram hem de asılsız. Son bir kez.
Bu gösteriler.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel şey, taraftar o tribünde şey olur ha.
Tabii tabii aynen.
<laughs> Dın dırın dın, kolay gelsin. <laughs> Çıkartma yapıyor sanki. <laughs> Vay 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 aslanım benim be. Bak şu delilere bak, şu delilere bak. Ben yine delilerin arasında kaldım. Böyle şeyleri tavsiye etmiyorum, yapmayın. <laughs> Param yok dedim, bana para verdin. Al bunu al. <laughs> Al abicim al. O kadar param var.
Al al.
Sen de misin değil mi? Kurban olurum sana. Gel buraya, gel buraya. Vallahi bırakırım bunu. Gideceğim, gideceğim. Al hadi ne olur lütfen al.
Ben istemiyorum.
Vallahi al. Al yakala hadi.
Al al.
Çok sağ olasın. Sen dünyanın en güzel şeyisin. Öptüm seni. Bay bay. Param yok dedim, bana para verdi.